Nimet içerisinde bulunduğunda şükretmek, bir musibet gelip çattığında sabırlı olmak, şerri olmayan bir hayırdır. En keskin göz hayırı gören, en güzel işiten kulak nasihatleri dinleyip ondan yararlanan ve en sağlam kalp de şüphelerden arınandır. Müşavere eden bir kavim mutlaka kemale erişir. Nimete şükretmemek alçaklıktır. İbadet etmek isteyen onun için temizlenmelidir. Ey Allah'ın kulları, Allah'tan korkun. Kurtuluş ve saadet talep edin ve ihtiyarlık çağı ulaşmadan ciddiyet gösterin. Azap parçaları inmeden ve lezzetleri yok edici ölüm ulaşmadan önce amel yapmaya koşun. Zira dünya nimetlerinin devamı bulunmayan musibet. Yolculuğun uzaklığını hatırlayan ona hazırlanır. Öğüdün size ulaşmasını engelleyen gurur perdesidir. Gurur ve bencillik kalkmadıkça öğüt etkili olmaz. Ben ağacın köküyüm, Ali onun gövdesi, Fatıma onun dalları, Hasan ve Hüseyin onun meyveleri, bizi sevenler ise onun yapraklarıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yemin ederim ki gıybet, dine koparılan bir et parçasının vücuda verdiği zararlardan daha ağır bir zarar verir. Kulağın imtihanı nasihatleri duyabilirse başlar, gözün keskinliği ise güzelliği görebilince belli olur.